Nurten'in günlüğüne hoş geldiniz. Selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdi sizlere hoşuran yemeği yapacağım. Şimdi tencereme bir iri baş soğan doğradım. Şu anda iç yağ doğruyorum. Yani acı yağ da denilir. İç yağ da denilir. Şimdi biraz zeytinyağı, biraz tereyağı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi tenceremin kapağını kapatıp o biraz orada yumuşasın. Soğanlarımız oldu. Salçama bir kaşık salça koydum. Şimdi bilmeyenler hoşuran ne diye sorabilirler. Şimdi hoşuran nedir? Ben bunu yazdan kuruttum. Hoşuran hani dağlarda madımak toplanır ya hani insanlar. Onun kardeşi gibi düşünebilirsin. Bu şekilde bak, yemyeşil. Haşladım. Doğradım. Yıkadım. Acı suyunu, kara suyunu çıkardım. Şimdi biraz kavuracağım. Bu şekil. Bir çay bardağı kadar da bulgurumu koyacağım. Bu kadar. Şimdi burada 3 diş sarımsak var. Bir çay kaşığı pul biber var. Bir çay kaşığı da kırmızı toz biberim var. Bir de köy biberim var. Bunları da koyacağım.
Ha, bir de fasulyem vardı. Evet. Şimdi biraz da mısır unu ekleyeceğim. Bu şekil. Bu kadar yeterli. Şimdi kettle'ımda su kaynattım biraz. Şimdi biraz kaynasın. Bakalım eğer su gerekirse ileride biraz kaynatıp yine su koyacağım. Yani şimdi koyu seversen koyu pişirirsin. Daha sulu istersen daha sulu pişirirsin. Şimdi ben buna biraz kaynasın. Ondan sonra kuru fasulyesini de koyacağım. Şimdi tenceremin kapağını kapatıp 2 çay kaşığı 2 çay kaşığı tuz koydum. Tuzsuz olursa koyarsın. Az tuz koymak istersen az tuz koyarsın. Şimdi tenceremin kapağını kapatıp bekliyorum. Yemeğime, yani hoşuran yemeğime biraz daha su ekleyeceğim. Yani kaynatmış olduğum suyu ekliyorum. Şimdi buna buzluktan kuru fasulye. Onu da ekliyorum. Haşlayıp koymuştum yani bu şekil yemeklerim için. Yani elimin altında kolaylık olsun diye. Pişsin bakalım. Yemeğimiz pişti. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkürler.